Futbol Plus ekranlarından herkese merhabalar. Bugün sevgili Savaş Çorlu bizlerle birlikte. Savaş abi hoş geldin yayınımıza.
Hoş bulduk Görkem. İyi yayınlar, iyi hafta sonları.
Teşekkürler. Süper Lig'in 12. haftasında Galatasaray Fatih Karagümrük'ü çok iyi bir oyunla diyelim 2-0 mağlup etti ve derbiyi düşünmeye başladı. Abi dilersen ilk olarak senden Fatih Karagümrük Galatasaray maçının bir değerlendirmesini alalım. Daha sonra derbiyi konuşmaya başlarız.
Ya aslında çok iyi futbol değil. Görkem, bunu kabul etmek lazım. İstatistikler üzerine baktığımız zaman yani her alanda 90 dakika boyunca Galatasaray'ın bir üstünlüğü var. Yani şut çekmede, toplu oynamada, kornerde, duran topta, pozisyona girme anlamında. Yani istatistiklere baktığımız zaman Galatasaray'ın ezici bir üstünlüğü var. Ama Galatasaray sezon başından beri söylediğim bir şey var. Ağır oynuyor. Üçüncü bölgede daha hızlı, üçüncü bölgede sonuca gidemiyor. Hani 2-0, 2-0. Daha önceki maçlara baktığımızda bir farkla gidiyordu. Yine az gol yiyen, evet belki çok gol atamıyor. Çok pozisyon buluyor, kaçırıyor. Her hafta kaleciler maçın adamı olabiliyor baktığın zaman şöyle son haftalarda Galatasaray maçlarında. Aklıma şu geliyor, hani penaltıyı yıllardır hep şunu yap. Kaçar mı, kaleci mi kurtarır? Şimdi burada da bir nevi bu oldu yani. Acaba her hafta kaleciler ön plana çıkıyor. Rakip kaleciler ön plana çıkıyor. Bu hafta da Vivaro mesela baktığımız zaman çok ciddi kurtarışlar yaptı. Demek ki son vuruşlarda bir beceriksizlik var. Son vuruşta bir şey var.
Evet.
Yani ön bölgede Galatasaray gerçekten iyi. Raşit Sar'ın gelmesiyle beraber, takıma dahil olmasıyla beraber Yunus'tan sonra biraz daha hücum yönü iyi olmaya başladı. Ama Galatasaray ağır oynuyor. Galatasaray futbolunu biraz daha hızlandırması lazım. Biraz daha seri olması lazım. Pozisyon çok fazla olabilir ama Galatasaray maçını izleyen futbol severler, Galatasaraylıların %80'i Galatasaray'ın şu andaki oyununun ağır olması ve henüz tam anlamda bir sistemin olmamasından şikayetçi. Açıkçası ben de sezon başından beri buna dile getiriyordum. Ve Beşiktaş maçı öncesi galibiyet evet moral olabilir. Ta ki Alanya maçı öncesi kupa maçı da olsa 7 tane golle bir moral bulmuştu. Ama istenen Galatasaray değil. Beşiktaş maçı öncesi bana güven veriyor mu? Açık konuşayım, bana güven vermiyor Beşiktaş. Yani Beşiktaş maçı öncesi. Beşiktaş'ta bir hoca değişikliği oldu. Şenol Güneş geldi. Şenol Güneş'in gelişiyle beraber kadroda bir değişim oldu. Bir sistem değişikliğine gidildi. Camiada bir yeniden bir kenetlenme ve yeniden böyle bir değişik bir havaya büründüler. Yani bir motivasyon yakaladılar. Önümüzdeki cumartesi günü Beşiktaş'ta maçı var Galatasaray'ın. Galatasaray bu maçı da böyle çıkıp kazanır diyebileceğimiz bir ortam göremiyorum. Açık konuşayım yani. Çünkü bunun çeşitli etkenleri var. Karagümrük maçı evet bakıldığı zaman istatistikler üzerinde iyi futbol. Pozisyon anlamında var ama bu kadar pozisyona giren bir Galatasaray hala eleştiriliyor. Şimdi Emin Bayram bu maçta oynadı.
Fena da işler yapmadı. Görevini yaptı. Diğer tarafta Emre Taşdemir var. Nelson baktığımız zaman Dubai oynadı. Burada bu sefer büyük ihtimalle Boey oynayacak. Şimdi onu detaylıca konuşuruz. Hani hücumu tamam Galatasaray. Üçüncü bölgesinde bol pozisyona da giriyor. Ama seri olması lazım. Okan Hoca'nın bu konuda bir şeyler yapması lazım. Dün mesela 8 kişiyle antrenman yaptı ya da 9 kişiyle. Yani maçtan sonraki dejenerasyon idmanında futbolculardan Galatasaray'da 8-9 kişiyle 10 kişi yoktu benim aldığım bilgiye göre. Yani gelirler oraya idmanı yaparlar. Takım sabah idman yaparken Icardi Milano'ya gidiyorum diye resim paylaşıyor uçaktan mesela yani. Şimdi gel orada bir dejenerasyonu yap, ondan sonra git.
Evet.
Bugün zaten izinlisin. Bu takımın hızlanması için daha çok antrenman yapması lazım. Eğer Icardi ya da Icardi gibi oyuncuların hızlanması için ekstra idman yapması lazım. Ben bir günlüğüne İtalya'ya gitmezdim mesela Icardi olsaydım. Beklenti çok yüksek. Önümüzde bir Beşiktaş derbisi var. Çok ekstra bir şey olmadığı sürece çalışırdım ben mesela. Takım bana izin vermiş olsa bile en azından daha hızlanmak adına özel kondisyonerlerle beraber çalışmayı tercih ederdim.
Ki söylediğin gibi abi derbi var ama hani Galatasaray Dünya Kupası'na kadar zorlu bir fikstür de var.
Dolayısıyla
Hani kupayı da sayarsak bir de Başakşehir'le oynayacak. Yani ona kadar iyi, ne kadar iyi çalışırsa o kadar iyiydi Galatasaray için.
tabii ki yani gerekirse izin yapmayacak. Çünkü geçmişte üçer gün izin yapıldı yani. Bundan önceki millarda bay haftasında 3 artı 2, 5, 6 gün belki 7 gün izin yapmış olabilir o 15 günlük dönemde. Bir milli arada vardı.
Evet.
İzin yapan oyuncular oldu. Icardi zaten geç geldi. Arada ailevi sorunlar diyelim. Mesela bir takım eksikleri var. Şu anda Galatasaray'ın derbideki en büyük gol silahı Icardi olacak. Ve Icardi'nin bugün izinli olduğuna göre yarın takımla beraber gelecek, akşam saatlerinde çalışmalara başlayacak. Gol yollarında en önemli silahı Icardi olacak. Keza Mertens aynı şekilde. Çok ilginçtir ki dün saat 10 kişi yok dedim. Oradakilerin oyuncuların çoğu yabancıydı mesela. Yani zaten takımda çok fazla yerli yok. Mesela Ross'un ekstradan idmanlar yapıp burada Emin Bayram'dan formayı almak istediğini duyuyorum. Orada da yerli oyuncular konusunda hocanın 11 konusunda sıkıntısı var.
Evet.
Yani rakiplerine baktığın zaman bu konudaki en sıkıntı yaşayan takım Galatasaray. Okan Hoca. Ama bu Galatasaray'ın 12. hafta bitip 13. haftaya girerken ve tek kulvarda giden bir Galatasaray'ın kondisyon anlamında, futbol içinde hızlılık anlamında, hücum anlamında daha iyi yerlerde olması lazım. Skor olarak baktığımız zaman daha iyi olması lazım. Puan cetvelinde de daha iyi olması lazımdı. Evet, Galatasaray sezon başından beri baktığın zaman tüm şartlara rağmen çok fazla maç kaybetmedi. Yarışın içinde istatistik olarak baktığın zaman her maçta önde olduğu maçlar çok fazla sayabiliriz. Ama sonuç Galatasaray 40 bin kişi seni izlemeye geliyorsa, 50 bin kişi seni izlemeye geliyorsa orada özlenen, pres yapan, koşan, mücadele eden, evet 3 topu direkten dönebilir, 2 topu, ama bunun her maç olursa bu alışkanlığı bir türlü bozamamış oluyorsunuz. Yani ilk yarı bitecek neredeyse. Yani bu Dünya Kupası arasında bir nevi milli ara gibi, şey gibi olacak, devre arası gibi olacak.
Siz zorlu bir fikstüre de geldiniz. Karagümrük atlattınız. Beşiktaş ve Başakşehir maçları yani 2B bu hafta Galatasaray için gerçekten çok zor. O iki maç Galatasaray'ın şampiyonluktaki kaderini belirleyecek. Eğer milli araya 2'de 2 ile gelirseniz şahane olur. 2'de 1 de mesela ama 2'de 0'la giderseniz şampiyonlukta şansınız gerçekten çok zora girer. Sonra o milli arada oyuncuları motive etmek, milli takıma gidecek olanlar var. O süreçteki kamp süreci belki hoca değişikliği gündeme gelebilir. Bunların hepsi şu anda konuşulan şeyler. Çünkü oynanan futboldan çoğunluk Galatasaraylı memnun değil. Evet, Okan Hoca iyi niyetli bir şeyler yapmak istiyor. İyi niyetli bir şekilde çalışıyor. Takım pozisyona giriyor. Ama sonuç Galatasaray sahaya gelen 50 bin kişiye ve ekranları karşısındaki, televizyonları karşısındaki izleyicilerine daha hızlı, daha hücum. Oyuncu değişiklikleri biraz son zamanlarda mesela Jorge Jesus'un oyuncu değişikliklerini Galatasaray'da göremiyoruz. Evet, kadro baktığımız zaman yetersiz bir kadro da değil. Geniş bir kadroya hakimsiniz. Gireniyle çıkanıyla. 3 tane forvetiniz var. Gomis, Icardi, Seferovic. Mertens'i de bunun içine forvet oynuyor gibi değerlendirirsek.
Evet.
Mertens'te de mesela biz İtalya'daki futbolunu özler olduk mesela. Bir tane golü var ama kaçırdığı pozisyonlar takım içindeki, ya bunu da kimse kusura bakmasın, teknik heyete bağlıyorum ben. Teknik heyet yani burada futbolcu, hoca mesela çok pozisyona giriyoruz, gol atamıyoruz. 1, 2, 3, 4, 5 sayalım 11 hafta bir tane maç eksiyle beraber.
Bu şanssızlıkla evet açıklanamaz artık. O kadar üst üste olunca.
Eğer burada bir şanssızlık falan diyebiliyorsak, hayır burada şanssızlık değil. Futbolcuların bireysel yeteneklerinde demek ki biraz oynanması lazım. Biraz üzerine düşünmesi lazım. Burada Görkem sen ben değil yani. Burada Okan Hoca, İrfan Hoca, yardımcıları, kaleci antrenörleri. Ya sonuçta orada bir geniş bir ekip var. Ekibe yeni dahil olan Alman teknik adam geliyor.
Evet.
Altyapıya, Ar-Ge için adam alıyorsunuz. Şampiyonluğa giden bir takımda şu anda bir takviyeler yapmak istiyorsunuz. Taç atışı antrenörü geldi. Bir idman sonrası ayrıldı. Oradaki eksikliği ne sen, ne ben, ne futbol severler, ne Galatasaraylılar. Kimse veremez. Oradaki eksiklik varsa, son vuruşlarda bitirici eksikliği varsa ve de o üçüncü bölgede bir takım son noktaya getirdiğimiz zaman Galatasaray orada kaleye topu çizgiden geçiremiyorsa bu şanssızlık değil yani. Bir tane şanssızlık olur. İki tane şanssızlık olur. Sezon başından beri bunun sıkıntısını yaşıyor Galatasaray. O yüzden ben bu derbi maçta Okan Hoca'nın çok farklı bir şeyler yapacağını düşünüyorum. Yapması gerektiğini düşünüyorum. Hani geriden oyun kurmam olabilir. Üçüncü bölgede biraz daha selim olmak gerekir. Savunma olarak baktığımız zaman mesela Şenol Hoca'nın şu anda Cenk'le beraber Cenk Tosun'un eski öğrencisi olduğu için ona karşı belki Beşiktaş maçında Şenol Hoca'na karşı çift forvet Beşiktaş Galatasaray görecek. Yani bunların hepsini şu anda hafta içinde yarından itibaren yapılacak idmanlarda bunun A, B, C planları olması lazım. Çünkü bu zamana kadar baktığın zaman A, B, C planı bir takım geriye düşebilir. Gol lazım olduğu zaman 3 forvete de çıkabilirsin, 2 forvete de çıkabilirsin. Yahut da 4-6-0'a da dönebilirsin. Bu maç öyle bir maç. Bu maç gerçekten Okan Hoca için kırılma maçı. Yani Beşiktaş maçında 10 kez gole girdin, bir tane gol attın, şanssızlık. Şanssızlık deme lüksü kalmadı artık yani. Burada çıkacaksın evinde 50 bin kişiyle 20 bine yakın taraftarın cezalı olduğu yerde onların yerine gelecek olan taraftarlar da en az onlar kadar coşkulu, o atmosfere ayak uyduracaklardır.
Evet.
Güzel bir maç olacak ama Galatasaray'da Beşiktaş karşısında aynı sistem, aynı taktik, aynı kadro olursa gerçekten işi zor. Ha ne olması lazım dersek ben bakıyorum şimdi Emin Bayram mesela. Emin Bayram'ın yerine Ross olur mu acaba diyorum. Bu sefer Berkan'ı koyman lazım.
Evet.
Yani hakikaten değişiklik yapacak. Kendimi tahtaya alıyorum. Ben 11'i kurmaya çalışıyorum. Okan Hoca'nın işi zor ama siz o zoru başarmak için oradasınız zaten. Sen de kadro yapsan, ben de kadro yapsam 3 yerli de şu anda bakıyorum. Emin Bayram, Emre, Kerem ya da Barış Alper Yılmaz. Berkan'ı koysak bu sefer Sergio formda, Torreira orada 6'dan 6 numarada çok güçlü. Mitcho var. Yani Berkan'a yer açtığın zaman bu sefer oraya Ross'u koymak gerekiyor. Ross'un da antrenman performanslarının çok iyi olmadığını duydum. Fakat bizim o Kastamonu Spor maçında izlediğimiz Ross iyi bir görüntü vermişti bize ama rakip tabii ki zayıftı.
Gayet.
Bunların hepsi antrenman performansına bağlı. Antrenman performansı, maç performansı, kadroya giremeyen oyuncular var. Yani hakikaten Galatasaray'da Beşiktaş derbisi öncesi Okan Hoca'nın bir şeyler yapması lazım. Bu yapması gereken şeyin de bu zamana kadar görmediğimiz ya da Alanyaspor maçının 20 dakikalık performansı vardı ya Görkem.
Çok iyiydi.
Öyle başlarsa Galatasaray, o şekilde başlarsa müthiş bir maç izletir bize. Risk alacaksın. Risk almadan maç kazanılmaz. Ama ben kontrollü oynayayım. Beşiktaş'ta ilk önce durdurayım. Beşiktaş orada kontrol edecek. Hayır, Galatasaray evinde oynuyorsa gol atmak zorunda, goller atmak zorunda, maçı kazanmak zorunda. Bu maçın kaybedilmesi ya da puan kaybedilmesi halinde gerçekten sıkıntı başlar. Başakşehir maçı var. Sonra da senin de az önce ifade ettiğin gibi bir Dünya Kupası arası olacak. O da devre arası gibi olacak. Bu iki maç çok önemli. Okan Hoca'nın dün takıma normalde izinli değil, dejenerasyon idmanlarında oynayanlar gelir sadece koşu yapar, oynayamayanlar idmana çıkar. Birçok oyuncu izinli bir şekilde ayrılmıştı. Neredeyse bir gün değil iki gün izin yapacak. Ama yarından itibaren çok ciddi bir çalışma başlayacak. Kadro konusunda, ilk 11 konusunda Beşiktaş'a karşı hocanın normal şu ana kadar alışık olduğumuzun dışında bir sistemi olacaktır. Bu sistemde büyük ihtimalle pres, baskı ve hücum hepsini bir arada yapacaksın bunu. Yani her futbolcu iki kişilik oynamak zorunda. Kerem'in performansını merak ediyorum. Kerem çünkü son haftalarda en çok eleştirilen oyuncu. Bu hafta Kerem çıktıktan sonra Barış giriyor. Takım daha çok hücuma kalkmaya başladı. Belki Barış da başlayacaktır. Raşit Saya iki maçtır çok iyi işler yapıyor kupa maçından beri. Takım oyununda oynuyor. Emre'ye attırdığı golün pası mesela bu hafta çok olağanüstü güzeldi bence.
Evet.
Emre Taşdemir'in attığı gol güzeldi. Yani şöyle bir şey. Şimdi Emre Taşdemir'in bu sezon 12 maçlık dilimde kadroda olduğu 2 maç ya da 3 maç vardır. 4 yoktur. İçeride dışarıda kadroya giremiyordu. Ya tribünde oluyordu ya da deplasmanda oynaki maçlara kadroya dahil edilmiyordu. Şimdi o Emre Taşdemir bir maçta denildi ki mesela geçen hafta keşke Kazımcan'ın yerine Emre oynasaydı. Bunu hoca görüyor. Daha önce yapması lazımdı. Sezon başı bir ay hazırlık kampı Sacha Boey'u oynatmadınız. Sacha Boey Sakatlık sonrası çıktı ve o formayı aldıktan sonra bir anda formanın değişmezi oldu ki Dubai gibi bir oyuncudan formayı garanti aldı. Bakın Dubai bu hafta Sacha Boey'un gelmesiyle beraber tekrar yedeğe geçme ihtimali yüksek.
Evet.
Hani hep yoktan çıkanlar Okan Hoca'nın bir nevi şeyi oldu böyle. Kanadı oldu. Orada bir kurtarıcısı oldu. Şimdi Rashica'ya bakıyorsunuz. Keza aynı şekilde Rashica da 2 hafta önceye kadar oynayamıyordu. Rashica bu kadroya dahil oldu. Herkesin merak ettiği bir Matias Ross var mesela. Yani Ross, Nelson ihtimali olur mu? Az da olsa var diyorum ben derbi maçta. Çünkü Emin Bayram gerçekten de genç bir oyuncu. Böylesine önemli tempoda evet içeride oynayacak, seyirci baskısı var. Rakibinizde Muleka var, Cenk Tosun var, Weghorst var. Orada çok güçlü bir hücum hattı var. Ve hareketli bir hücum hattı var. Galatasaray'ın o son vuruşlardaki o becerisizlikler baktığım zaman son mesela Mata hamle oyuncusu. Belki Mata'yı 11'e atar mı? Atarsa şaşırmam hocanın. Yani bu da olabilir. Ama derbide çok net söylüyorum, Okan Hoca'dan alışılagelmişin dışında bir sistem bekliyorum ben. Sistemin dışında daha çok böyle hücum yönen, basan, pres yapan, rakibi ısıran bir şablon bekliyorum. Burada bu zamana kadar yaptırmadığı felsefeyle Beşiktaş maçında yaptırmasını bekliyorum. Yaptırmak zorunda olduğunu düşünüyorum. Çünkü bu maçı 1-0 kazanabilirsiniz, 2-1 kaybedebilirsiniz. Sonuç olarak hiç fark etmez. Oynanan oyun işte Okan Hoca'nın futbolu bu olmalı demesi lazım. Evet, öncelik galibiyet. Ama bu zamana kadar oynanan futbol, bir Kasımpaşa maçının ikinci yarısını sayarım Görkem. Bir de Alanyaspor maçının o hakemin, Palabıyık'ın o kartı gösterene kadar ki Galatasaray'ın 20 dakikalık futbolu benim için bu sezon çok efsane futbol arasında bir tanesi. Normalde 7-0, 8-0, 6-0 olabilecek bir maçtı yani. Eğer o kart olayına kadar Galatasaray'ın hücumu devam etmiş olsaydı. Demek ki istediğiniz olabilir.
Karttan sonra da baktığımız zaman abi bayağı pozisyon yine kaçırdı Galatasaray aslında. Yani o baskı devam etti yine, evet.
Pozisyon hep kaçırıyor. Pozisyon hep kaçırıyor. 10 kişilik kaldığı maçlarda da pozisyon buldu. Fakat 10 kişilik rakiplere karşı da pozisyon verdi. Bir Kasımpaşa maçı var mesela.
Evet.
5 dakika daha olsaydı maç 3-3 bitebilirdi. Alanya maçı keza aynı şekilde. Konya maçı keza aynı şekilde. Konya maçı da mesela rakibiniz 1-0 ve maçın uzatmalarında artık maç bitsin diye biliyorsunuz. Oralarda işte böyle sıkışmaması lazım oyunun. O alanlarda çok sıkıştı. Galatasaray'ın topladığı puanlara bakıyorsun. İki tane son dakikada oyuna giren Gomez'in golleriyle kazanıldı sezon başına başladı baktığımız zaman.
Hı hı.
Daha sonra iki tane rakibinizin kendi kalesine attığı gollerle maç kazanıldı. Galatasaray böyle alışık olduğumuz Galatasaray. Galatasaray içeride dışarıda basar. Ön bölgede oynar. Üçüncü bölgede rakibi boğar. Burada bunu çok az yaptı. Ha kaybedebilir de ama o futbol, göze hoş gelen futbolu bir türlü yakalayamadı Galatasaray. İzletemedi. Bu konuda herhalde bilmiyorum, benimle aynı fikirde olan çok insan vardır. Yani şu anda Galatasaray kazandı ama futbolu yavaş, futbolu ağır.
Evet.
Biraz daha hızlanması lazım. Ben bu futbolu mesela çok net söylüyorum. Her maç böyle oynasın ama keyif almıyorum. Sahada izlerken bu kadar yavaş ve bu kadar ağır oynayan bir Galatasaray'ı görmek istemiyorum mesela. Daha hızlanması lazım.
Ve gerçekten de söylüyorum, benim futbola ilgi duyan, maça gelen, evden izleyen birçok futbol arkadaşım aynı şeyden muzdarip mesela. Biz Galatasaray olarak bu şekilde bir ağır futbol alışkın değiliz. Hücum, baskı, rakibi hataya teşvik edecek Alanyaspor maçında olduğu gibi. Ben bu Beşiktaş maçını tekrar söylüyorum. Bu derbi Okan Hoca'nın tüm varyasyonları maçtan önce deneyeceği ama en son maçta karar vereceği bir 11 ve oyunculara da bunu çok net anlatması lazım. Aslında bazı yabancı oyuncular var. Henüz daha derbi oynamayan. Onlar da bu derbinin yavaş yavaş farkına varacaklar diye düşünüyorum.
Şimdi Beşiktaş'tan bahsettik biraz abi. Şenol Güneş geldi oraya da. Onlar da bugün Ümraniyespor'la karşılaşacaklar. Yani taraftarlar full kapasite doldurdu stadı şimdiden. Okan Buruk bu maçı izleyecek midir Şenol Güneş'in planını? Çünkü Valerien Ismael'in bir planını biliyorduk biz ama Şenol Güneş'in henüz bir planını göremedik. Nasıl tercihler yapacağını göremedik. Okan Buruk sence Şenol Güneş'i analiz edip mi çıkacak maça yoksa ben kendi taktiğimi oynayacağım derbide, Beşiktaş mı bana ayak uydursun diyecektir?
Mutlaka izleyecektir. Kendisi izlemesi de bir yardımcılarından, ekibinden birisi bu maçı izleyecektir. Yani o Ümraniye Spor maçı izleyecektir. Zaten Şenol Hoca gelir gelmez benim aldığım istihbarat bilgi şu anda bir sisteme dokundu. Başta kale ve forvet. Bakın Türkiye'nin en önemli kalecilerinden bir tanesi. Hem milli takımda hem kaleci olarak hem teknik adam olarak başarılı işler yapmış bir Şenol Güneş'ten bahsediyoruz. Ligde mesela benim hep Jorge Jesus geldiğinden beri bu ligin şerifi ifadesini kullanmıştım. Çok fazla sosyal medya gündem olmuştu. Şimdi şerifleri oldu. Şerif ve şerifleri. Yine Jorge Jesus bu ligin en kaliteli hocalarından bir tanesi baktığımız zaman, hatta birincisi. Hoca Şenol Güneş. Mutlaka değişecek. İlk değişimi kale ve forvet. Mesela bugün Weghorst'la beraber mi oynayacak yoksa tek forvet Cenk mi oynayacak? Sanki derbi maçı düşünerek Cenk Tosun'la başlayacağını duydum mesela. Maça daha saatler var. Ama kalede bir Mert Günok hamlesini gördük. Savunma dörtlüsünde ne yapar bilmiyorum. Belki de Umut'u orada oynatacak. Sonuçta forvet hattı Redmond var, Weghorst var, Cenk Tosun var, Muleka var. Orta sahada baktığımız zaman Necip teknik adamlığı zamanında çok fazla tuttuğu oyunculardan bir tanesiydi Şenol Hoca'nın. Telefon geldi ve kapandı. <laughs> Joseph var. Yani orada Ghezzal mesela çok eleştiriliyordu. Ghezzal'ın mesela Şenol Hoca ile beraber ben yani birkaç tık daha yukarı çıkacağını bekliyorum. Açık konuşuyorum. Bazı teknik adamlar oyunculara sihirli dokunuşları vardır Görkem. Ya bu çok net gözüküyor.
Abi zaten Şenol Güneş dediğimizde hücum oyuncularından aldığı performansla zaten hani Burak Yılmaz örneğini biliyoruz, Cenk Tosun örneğini biliyoruz. Hani Gomez'ler, Talisca'lar baktığımızda hep hücum oyuncularından aldığı katkıyla ön plana çıkan bir teknik adamdı. Beşiktaş'ın da şu an hücumcularını sen saydın zaten az önce. Gerçekten çok kaliteli hücum ayakları var Beşiktaş'ın.
Şimdi burada mesela Başarı her zaman teknik adama yazılır. Yani futbolcu tabii ki önemli. Bir de o geniş kadroyu yönetmek. Biz niye Jorge Jesus hep diyoruz? Mesela unuttuğumuz bir Zayt vardı mesela. Girdi. Çok enteresan bir free kick golü attı.
Evet.
Burada mesela kaleciye değil. Ben atana yazarım. Biraz önce nasıl kaçıran diyoruz. Kaleci başarısı mı? Penaltı atar, kaçırır mısın?
Hı.
Kaleci mi kurtarır misal dedim ya mesela Galatasaray ön bölgede pozisyonlara giriyor, gole çevirmiyor. Şimdi burada Şenol Hoca'nın zamanına bakıyorum. Demba Ba'lar, Burak Yılmazlar, Taliscalar, Cenk Tosun, Aboubakar öyle bir kadroya sahipti ki savunma dörtlüsüne bakıyorum.
Aboubakar.
6 tane orada stoperi vardı mesela. Sürekli değiştirerek maçına göre oynatabiliyordu. Burada Şenol Hoca'nın mutlaka ve mutlaka bir dokunuşu olacak ki daha maç oynanmadı. Ben oynanmadan söylüyorum. Bir dokunuşu var. Kalede başlayarak, forvette başlayarak. Cenk Tosun'u bugün oynatıp belki de Weghorst'u Beşiktaş Galatasaray maçına saklayacak yani Şenol Hoca. Şimdi savunmaya baktığımız zaman Saiss'in sakatlığı galiba geçti diye biliyorum. Ön tarafta sıkıntı yaşayan Valerien Ismael'den sonraki Beşiktaş'ın sadece Şenol Güneş'ten değil ama zaten Şenol Güneş gibi tecrübeli bir teknik adamınız varsa, Fatih Terim gibi tecrübeli teknik adamınız varsa hemen farkını hissettirecek isimler bunlar.
Evet.
Mesela Şenol Güneş, Jorge Jesus bu ligde bir de Fatih Terim olsaydı çok farklı bir lig izlerdik mesela. Evet, Fatih Terim'in son dönemi başarısız. Bunu kabul etmek lazım. Ama bazı teknik adamlar gelir gelmez hemen onun farkını hissettirebiliyor. Bu kadro mesela Galatasaray için şu anda isim olarak baktığımız zaman geçtiğimiz sezonun çok çok üzerinde bir kadro. Net olarak bunu söyleyebiliriz. O yüzden Okan Hoca'nın Şenol Hoca'nın ne yaptıkları değil de kendisinin ne yapacağı önemli.
Kesinlikle.
Şimdi mesela bu maçta Weghorst'u dinlendi ama Weghorst'u biz 11 haftadır izliyoruz. Weghorst'un ne yaptığı belli. Weghorst tam bir santrafor tipi.
Evet.
Kaleye dönük oynayabiliyor. Savunmadan top alabiliyor. Rakibini tabiri caizse iki kişi sırtına takıp sağ etrafında gezdirebiliyor. Burada mesela Weghorst'u kim tutacak? Weghorst'u tutacak olan kişiye aynı zamanda yardım edecek. İşte Nelson, Emin Bayram, önde belki Lucas Torreira, boyu ufak olmasına rağmen boy özelliği var. O boy özelliğine göre bir denge sağlaması lazım. Mesela Abdülkerim Bardakçı bu maçta olmalıydı bana göre. Boy ve fizik olarak baktığım zaman bu biraz da fiziki güce de dengeleyecek maçta. Bu yüzden eksiklerini tam pres, tam konsantre olarak yani hata yapmayacak şekilde bir futbolcu bazen iki kişilik koşması gerekir ya, o koşuları da boş koşu olarak değil. Hani Weghorst'u eğer siz bir pozisyon verirseniz Weghorst faturayı keser. Ama diğer tarafta da Icardi var. Icardi eğer bu maça iyi bir konsantre olursa, net bir şekilde hafta içi yapacağı idmanlarda full konsantre olursa şimdi Icardi, Weghorst baktığın zaman çok müthiş bir forvet hattı izleyeceğiz. O maçta Mert olursa Mert sakatlıktan çıkmasına rağmen kalecilerin maçı olacaktır çok net. Bir de savunma, forvet oyuncuların maçı olacaktır. Orta sahada güç dengesi için şu anda bir şey söylüyorum. Mertens, işte Lucas Torreira ve Sergio Oliveira, bu üçlünü düşünsek gerçekten de üçüncü bölgede hızlı oyunculardan kurulu. Ama bunların daha çok savunmaya gelmesi gereken bir derbi olabilir. Şenol Hoca'nın bugün çıkaracağı kadro önemli ama 2-3 oyuncuyu da derbi düşünerek dinlendirebilir. Çünkü Ümraniyespor'da rahat bir maç gibi gözüküyor. Ben de bugün mesela bol gollü bir maç olacağını düşünüyorum.
Bugün tabii ki Beşiktaş izlenecektir Okan Hoca tarafından. Ama esas orada Galatasaray Beşiktaş maçı öncesi Beşiktaş'ın Galatasaray'a karşı neler yapabileceğini iki hocanın da kadrolara baktığımız zaman ben Galatasaray'ın kadrosu bir aşağı bir yukarı aynı ama şu anda bu akşam Beşiktaş'ın sahaya çıkacağı kadro derbideki maçın aynı olmayacağını söyleyebilirim yani.
Evet. Abi çok teşekkür ederim değerli yorumların için. Var mıdır son olarak eklemek istediklerin?
Şimdiden başarılar diliyorum yani iki takıma da. Güzel bir derbi akşamı olsun. Kazasız, belasız, sakatsız, olaysız. Daha tabii ki hafta içinde son değerlendirmeleri yapacağız. Son bilgileri alacağız. Ben Galatasaray'dan bir takım sürprizler bekliyorum. Az önce ifade ettim. Belki Emin Bayram olmaz, Ross olur. Ama 3 yerli olayı Okan Hoca'nın elini bağlıyor. Bakın Forvet'te Cenk Tosun diyoruz mesela. Weghorst'u oynatmayıp Cenk Tosun. Ama Galatasaray'ın böyle bir şeyi yok.
Evet.
Galatasaray'ın bölgesi belli. İki tane kanat, bir de savunma hattı. Emin Bayram'da Emre Taşdemir de öyle şimdi mecburiyetten geldi mesela yani. Orada kim oynayacak diye. O yüzden kadro derinliği Galatasaray'da var ama yerli derinliği yok. O da sezon başı yapılan plansızlığın hataları diyorum. Yani elindeki yerli oyuncuları gönderiyorsunuz. Forvetinizdeki yerli oyuncu gidiyor, yerini doldurmuyorsunuz. Kaleciniz yabancı. Orada kale yapan, bakın atan ve tutan bugün üzerinden konuşuyorum yerli. Ama sizde böyle bir şey yok.
Evet.
O yüzden planlamayı çok iyi yapması lazım Okan Hoca'nın. O da hafta içinde yapacağımız yayınlarda son durumları inşallah buradan yine paylaşırız sevgili Görkem.
Futbol Plus ekranlarında sevgili Savaş Çorlu bizlerle beraberdi. Kendisiyle gelecek hafta oynanacak Galatasaray Beşiktaş maçını değerlendirdik. Bir sonraki yayınımızda görüşmek üzere diyelim. Şimdilik hoşça kalın.